Ha yine prime time diyorsun Cyber.
Sözleri yazıyor orada ya.
Kanka keşke ben çok üzüldüm.
Bakacağım bir dakika. Elanur Tetik demiş ve 8. numarada şu anda trendlerde. Bakalım. Bir şey ya çok fena anımsattı bana. Ya da aynı yer. Neydi? Çok anımsattı herhalde ya. Niye bunu anımsattı bana? Hiç alakası da yok. Ha, şundan lan. Alakası. Şu giriş falan var ya, kapıyı gösteriyor, içeri giriyor. Alakasız. Ama şunu anımsattı niyeyse bana. <laughs> Ezel mi? Ezel'de hangi parçasında? Hayır ya, bunu anımsattı da alakasızmış oğlum. Sizle birlikte bakıyorum şimdi. Ezel'in dizisi. Ya he, Ezel dizisi. Lan ben ne diyorum, Ezel'in dizisi ne? Ha, Ezel dizisindeki ev izlemedim ki onu. Şeyi izlemedim, dizi izlemedim. Ya şu girişten onu anımsattı sadece, böyle o geçiş falan böyle. Alakası yokmuş ama. Devam, pardon. Alt yazı açık.
Tetikteyim bak, boş arayacak.
Tanerman.
Sana headshot yeter mi lan evlat?
Bak bak Erman.
Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Yaz adımı bitch, işin gücün clear.
Oy. Sablar.
Yaz adımı bitch, işin gücün click. Cevap versem susuyorsunuz hepiniz. Yüksekler serin ve senlik değil hiç. Hızım son yetmezse model 20 oldum, ışık parlar sanki Billie Eilish. Tanerman'la arabada dinliyoruz bak belki takılırız no trip. Yes road trip.
Alacağım anneme, bu benim için soul trip. Sakin kalın dedim hepiniz. Sakin kalın dedim, kudurdunuz hepiniz. Nefretiniz eder beni rich. Yenilmedik hiçbir zaman, takımım kazanır çünkü. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Price önemi yok, dolu hesap dolu.
Neyse bitirelim ondan sonra.
Gibi parlarım karanlıkta hep ateş. Cidden yaşım daha genç, cidden bulamadım denk. Bu yüzden kolay gelir yalnız yürümek. Ah, kafa açma bana yazma, takılıyorum kankalarla, cevap vermem bekleme boşuna. Ah, atıp tutma saçma sapan anla artık, çünkü sana bakıp gülerek geçiyor dalga. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boş arayacak. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz.
Evet. Evet abi, yorumlara baksana. Yok, ilk başta etkilenmeden bir yorumlayacağım. Ondan dolayı chat'e de çok bakmadım. Şöyle biz Elanur'la da önceden çok sohbetleşmiştik. Big Boss Site'da falan hatırlarsınız zaten birlikteydik. Ben Elanur'un ilk başta şeye gelelim. İlk başta beat'e gelelim. Ya Tanerman nedir ya? Nedir ya? Aga herhalde kimse oraya şey bir yorum yapamaz böyle. Türkiye'de 4-5 sayılı beatmaker'lardan birisi bence. Hani müzisyen kategorisinde böyle düşünülen beatmaker'lardan, anladın mı? Bazen böyle onlara da diss gelir ya ama bu adam onlardan biri değil yani. Ben beat'i çok beğendim. Hele şuradaki dönüşten sonra bak.
Haya crossfire evlat var. Tek başına bile bizde kaçış olmaz.
Burada mıydı? Şurası aynen.
Yaz adımı bitch, işin gücün clear.
O dışarıda böyle hani o şeyi aldım. Böyle Astro muydu? O albümün mesela bir sound'unu aldım. Çok hoşuma gider o da.
Şey, Sicko Mode mu?
Ha?
Sicko Mode'dan mı bahsediyorsun?
Ha aynen ha, aynen.
Geçiş yapıyordu ya öyle bir. He, ne oldu?
<laughs> Sende de var abi şeyler Eray Bey.
Var.
Şurası bak.
Şu sadece mesela her geçen gün böyle işte flow'dur, söyleyişidir, yazışıdır vesaire tabii ki de ilerliyor. Bir zaman harcıyor, emek harcıyor falan. Ama Elanur'da ben sadece şunu mesela eşleştiremiyorum. Biraz daha bana böyle ponçik geliyor. Anladın mı? O genk gelmiyor.
Alo.
Efe Bey hoş geldiniz. Sayın
Bir dakika, Efe Uygaç bunun hakkında bir yorum yapacak. Efe Uygaç o yüzden geldi.
<laughs> Efe Uygaç öyle mi?
Selamünaleyküm.
Ne haber Efe'ciğim?
Öyle öyle.
İyiyim, teşekkür ederim. Sanıyorum hala IRL'iniz devam ediyor Kemal Bey.
Son 2-3 dakika diyebiliriz. Tam bir Elanur'un klibi izledim, yorumluyordum.
O zaman ben burada pusuyorum. Bir yere kaçmıyorum.
Ha, hemen 2 dakika sonra sizdeyim.
Sen
Yayındasınız değil mi
Tamam, tamam, tamam,
park et
Efe Bey şu an?
tamam.
kanka, buradayız biz.
Ben buraya park ettim, bekliyorum hocam.
Okey, tamamdır, tamamdır.
Tamam.
<clears throat> Şimdi şöyle arkadaşlar. Oradaki aynen şimdi Valo'ya geçeceğiz. Şükrü Bey de gelecek. Valo atacağız renk falan. Böyle hani ben niyeyse rap müzik dinlediğimde hep böyle bir şeyler anlatsın, hayatını aktarsın. Böyle dışa vurum gibi görüyorum, tamam mı? Elanur'un da gang ya da işte elindeki böyle inanılmaz işte taramalı tüfekler falan, hani makinalı tüfekler falan. Bende tam uyuşmuyor Elanur'da. Böyle o daha eğlenceli kısmında veya şey kısmında olsa sanki daha keyifli olacakmış gibi geliyor. Ama böyle hani bana çok gangmiş gibi gelmiyor, anladın mı? Böyle tatlı kız yani, hani ilk çıkış zamanında da hatırlıyoruz. Tatlı tatlı mesela o freestyle atış vesaire. Böyle tatlı geliyor. O vibe'ı alıyorduk yani sürekli. <laughs> O vibe'ı alıyorduk. Ondan dolayı bir türlü kafamda meşlenemeyen orası var. Eşleşmeyen orası var. Onun haricinde çok bir yer göremedim. Ama sorarsanız mesela Sakinleş gibi bir parça daha çok hoşuma gitmişti. Mesela bu beklemediğim tarzdaki bir hareketti. Bunun mesela bir kısmı hoşuma gitmişti yani benim. Hani okuyuş tarzından bahsediyorum.
Giriyorum kana kana beat'e, kara para değil de sanatımla sükse yapacağım. Arabalar amacımız değil de ama şunu bil ki görsen lükse tapacağım. Eskiden logo logo iyi de kıska.
Bir de mesela bir yerde bunu tepkiden, Kontkar'dan çok duyduğumuz için mi?
Yazdım.
Rap hikayesinden, o mahalle kültüründen çıkıp bir şeyleri başarmış olan insanların, başarmaya çalışmış olan insanların hikayesinden çok duyuyoruz ya. Anneme ev alacağım hikayesi. Bununla ilgili yorumlar da çok gördüm. Yine çok tekrarmış gibi geliyor. 1.35 mi yapayım? 1.35 yap ne demek ya?
Hızı.
1.35 hızında izle. 1.25 oluyor oğlum.
Özel yaptı oradan.
Ha öyle mi? Özel.
Ha öyle.
1.35.
Bitch, işin gücün click. Cevap versem susuyorsunuz hepiniz. Yüksekten serim ve senlik değil hiç.
<laughs> Ne alaka?
Hızım son yatak sesim model X. 20 oldum, ışık parlar sanki Billie Eilish. Tanarmanla arabada dinliyoruz bak belki çakılırız no trip. Yes road trip, ev alacağım anneme, bu benim için soul trip. Sakin kalın dedim hepiniz.
Bak mesela orada ev alacağım anneme, bu benim için mesela ya bizde Elanur'un Aleyna nereden çıktı oğlum, hadi bakalım Aleyna diye bir rapçi de mi geliyor yoksa? Ya bizde böyle Elanur'un çok hayatının derin <laughs> ha biri Aleyna şarkısı var demiş, onu görüp ben beynimde şey yaptım.
Hasta mısın lan sen?
Ya Elanur'un hayatını çok fazla bilmiyoruz. Ondan bizi hikaye tam alamıyor. Anladın mı? Ya bizim o hayatıyla ilgili biraz daha bir şeyler bilmemiz lazım ki oradaki zorluğu anlayalım. Yani tepkide Khontkar'da bizde eksik olmayan o. Dinledik, öğrendik. Çok şarkı dinledik çünkü. Kendilerine adamlar albüm albüm anlattılar, anladınız mı? Şimdi daha Elanur'un 3. şarkısı mı bu? Belki de o hissiyattan dolayı. Bir o bendeki. Biraz daha ponçik, şeker, daha böyle eğlenceli tarafında olsaymış çok keyifli olurmuş gibi geliyor bana sürekli. Klipte de göründüğü gibi yani eğlenceli bir klip mesela, işte maskeler, şeyler, şunlar bunlar, giyiniş, renkli bir renklilik görüyoruz yani. Eyvallah, bu kadar. <laughs>